Gel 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 gel. Tam sağlı, tam sağlı gel.
Sağ yap gel. Gel.
Arkadaşlar.
Buraya gel buraya.
Elektriği versene sen. Al abi.
Bir kişi var orada. Arabanın içinde de bir kişi olduğunu söylüyorlar ama.
Bu ne deresi abi?
Uğur suyu.
Uğur suyu deresi.
Uğur suyu. Samandere yolu üzeri Uğur suyu. Bu yol burada genellikle bu kaza oluyor yani. Burada hiçbir işaretin olmadığından.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Kaza buradan aşağıdan yukarı geliyorlar. Buradan aşağı virajı tam fark etmeden dümdüz aşağıya uçuyor. Daha önce de burada 3-4 tane araba böyle buradan aşağı gitti. Hiçbir işaret olmadığından arabalar devamlı buradan altına gidiyor. Hiç burada bir önlem alınmıyor. Yıllardan beri burası böyle. Uğur Suyu mevkii burası. Uğur Köyü, Uğur Suyu geçiyor buranın şeyi. Eldivendere.
Kaç yaralı aldılar abi şu ana kadar? Kaç yaralı var?
Şu anda 3 tane. 3 tane yaralı var ama can şeyi yok yani. Ağır yok. Biz 20-25 dakika önce oldu bu.
Teşekkürler abi, sağ olun.
Tamam mı? Az aşağı indirsene. Az aşağı indirsene. Bayram. İkinci az aşağı indir. Ya yaralı biraz bu şekilde çekin diyor. Çek. Çek, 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 çek.
Kalma geri. Çek. Şimdi. Çek.
Fatih yan tarafa kaydıralım çabuktan.
Abi kediyi kaldırmayın. Kayar o.
Beyler sen yakala bunu. Çek. Çek, çek, çek.
Abi kaldırma. Hop.
Tut, ipini tut, ipini tut. Gel, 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 gel. Bırakma, gel, gel, gel.
Çek. Çek. Çek, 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 tamam.
Yavaş.
Tut, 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 tut.
Yavaş.
Tamam. Tamam.
Var mı başka? Çavuş var mı başka?
Tamam. Bir dakika.
Kolay gelsin arkadaş.